Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocan ve yine yeniden seninle beraberiz. Sınav malumunuz ertelenmedi. Daha doğrusu sınavlar ertelenmedi. Sınavlar derken aslında liselere geçiş sınavı da YKS'de buna dahil. Peki neden ertelenmedi? Bunun gerçekçi nedeni ne? Açıkçası ben ertelenmesi gerektiğini savunuyordum. Bununla ilgili de videolar çekmiştim açıkçası, hani erteleneceğine dair fikrimi ifade eden. Fakat sınav ertelenmedi. Peki biz hangi gerekçelerle sınav ertelenmeliydi dedik? Peki hangi gerekçeyle sınav ertelenmedi? Bu önemli ve bu konudaki sizin fikirleriniz de önemli. Lütfen yorumlara da bunları yazmayı unutmayın. Peki başlayalım, ekrana yansıtalım. Ben şöyle bir özet çıkarttım. Bu özetten hareketle ertelenme tezleri nelerdi? Neleri biz ertelenme tezi olarak gördük? Siz de buna destek vermiştiniz yorumlarınızda. Peki bunları nasıl çürüttüler ya da nasıl çürüttüklerini düşündüler? Şimdi sorular buradan başlasın. Şimdi deprem birinci tezimizdi. Biz dedik ki deprem oldu. Deprem olduğu için o bölgede binalar kullanılamaz hale geldi. Bu birinci tezimizdi. Bu binaların içerisinde ne vardı? Tabii ki kurumlar da vardı. Bakın bazı kurum binaları yıkılmıştı. Milli Eğitimle ilgili kurum binaları sağlam olsalar dahi farklı amaçlarla, barınma amacıyla kullanılıyordu. Bu bağlamda dedik ki o bölgede ne olur? Sınav olamaz. Değil mi? Sınav yapılamaz. Zaten bu dediğimizi de ÖSYM kabul etti. Nasıl kabul etti? Hatırla, MSÜ. Ne dedi MSÜ ile ilgili? Bu bölgede sınav yapılamaz dedi. Siz yerlerinizi taşıyacaksınız. Başka yere gideceksiniz dedi. Ben de bununla ilgili video çekmiştim. Dedim ki ya tamam böyle söylüyorsunuz, lakin bu insanlar buraya nasıl ulaşacak? Hatta bu böyle olursa bu YKS'ye yani sınava gelirse TYT'de, AYT'de öğrenciler ne gibi problemler yaşayacak demiştik. Bunu da bir gündeme getirmiştik. Peki devam edelim depremle ilgili diğer duruma. Diğer durum bence çok önemli bir durum, öğrencilerin durumu. Şimdi buradaki öğrenciler ne oldu, ne olacak dedik. Bunun üzerinden gittik. Peki şimdi ben önce bunları bir sıralayayım. Şimdi bunun antitezlerini nasıl ürettiler onları söyleyeyim. Dediler ki buna karşı savunma olarak ya dediler bakın öğrencilerle ilgili biz ikinci dönemi kaldırdık dediler. Bu yeterli dediler. Ben şimdi sana soruyorum. Gerçekten bu yeterli miydi? Bence değildi. İkinci dönem konularını kaldırdık, yeterliydi dediler. Ben buradan öğrencinin moralini, motivasyonunu toparladım düşüncesini dediler. Hadi bir de devam ettiler, dediler ki ben o bölgedeki çoğu okulları açtım dediler. Okullar açıldı dedi belli bölgelerde. Tamam mı? Sonra da dediler ki biz Mart başı itibariyle kurslar açtık dediler. Nerede açtılar? Bu Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın açıklaması. Nerede açtılar bu kursları?
İşte kendi ifadesiyle söylüyorum. İşte çadır kentlerde açılacağını söylemişti Mart başı itibariyle. Bir de işte hastanelerin belli bölümlerinde açılacağını söylemişti. Bu iki antitezle, bu tezlere antitezle burayı götürdükleri düşündüler. Sizce gitti mi? Yani öğrencilerin problemleri ortadan kalktı mı? Ben yorumlarda bunu bekliyorum. İkinci duruma geçelim. Depremle ilgili bina kurum. Şimdi dediler ki tamam binalarda yapılamıyor. Peki dediler sınav ertelense yine bu kurumlarda yapabilecek miyiz? Bak önemli bir soru. Sınav ertelense bu kurumlarda yapabilecek miyiz? Yapamayız dediler. Peki bunu nasıl çözeriz dediler. Yapamayız yazayım. Yapamayız dediler. Peki bunu nasıl çözeceklerini düşündüler? Şöyle dediler. Biz dediler, yani o açıklama o, göreceksiniz. Biz dediler para almayalım. Para almıyoruz bu işte 11 ilden bir de bir ilçeden para almıyoruz. Yani kayıt parası almayacağız. Bu da zaten işi kolaylar dediler. Peki bu sizce yeterli mi? Yani öğrencilerden para almamaları yeterli mi? Peki sınavı yapamayacaklarını biliyoruz. Söylediler zaten. Hani açıklama ÖSYM'nin açıklaması. Biz dedi MSÜ'yü yapamıyoruz zaten. Benim anladığım kadarıyla da şey de yapamayacaklar. Yani işte TYT'de, AYT'de o bölgede yapılamaz. Zaten yapamayacaksak o zaman ertelememizin bir anlamı yok dediler. Hani bunu böyle savunuruz dediler diye düşünüyorum ben. Bu benim fikrim. Peki gelelim aşağıya. Öğrencilerin kayıp zamanı. De biz de bunları kurslarla zaten telafi ederiz. İkinci dönemle de bunu hallederiz diyerek hadi bunu da götürdüklerini düşünelim. Bu da gitti. Onay verdiğim anlamında değil. Sadece hani bunları atlatıyoruz. Karşılıklarını yazalım. Sizin yorumlarınız önemli arkadaşlar. Siz destek verdiğinizde, bu yorumları yaptığınızda biz ulaşabiliriz insanlara. Peki sınav yapılacak yer. Bunu da söyledim. Zaten yapamayacağız dedi. Ne olacak? Sen git dedi, diğer yerlerde yap dedi sınav. Tamam. Gidecek sınavı gireceksin dedi. Peki bunu da gönderdik. Peki biz ne demiştik ertelenme tezi olarak? Şubat'ta başlaması gereken şey başlamayınca dedik ki anlaşılan 2-3 haftalık bir aksama söz konusu. Bu da sınav tarihini etkiler diye düşündük. Genelde öyle olması gerekiyor. Peki ne oldu? Hatırlayın ayın 8'i itibariyle 08 Mart'ta saat 11 gibi 11, 15, 11.30 arası, tamam mı? 11.30 arası. Bu saat de çok önemli esasen. Üşenmedim, gittim baktım geçen senelerde ne olmuş diye. Geçen seneye bir baktım arkadaşlar. Tahmin ettiğim şey olmuş. 9, 9.30, 10 gibi. Yani bu tarz şeyler, bu tarz büyük durumlar genelde erken açıklanır. Bize birden öyle arada açıklandı. Bir de çok enteresan 8 itibariyle, yani genelde hafta başı itibariyle başlamasını beklediğimiz şey birdenbire ne olduysa, ki ne oldu biliyoruz. Ne olduysa o biliyoruz dediğim altta zaten bak görünüyor orada seçim. Ne olduysa hemen erkene alındı. Şimdi geldik buraya.
Bakın ayın 10'una kadar ne demiştim ben? Bakın 10 Mart önemli bir tarih. Niye önemliydi 10 Mart? Bu M büyük bu arada. 10 Mart niye önemli? Şunun için önemliydi. 10 Mart'ta seçim kararı alınmalıydı ki Mayıs'a alınsın. Ya bu süreçte ben şöyle bir video çekmiştim. O videonun başlığını da değiştirdim. Görselini de kapattım. Nedeni şu. Benim haber kaynağı olarak gösterdiğim gazeteler ve haber ajansı yaptığı haberden dolayı ben seçim 18 Haziran'da yapılacak. Yapılırsa eğer, yani öyle söyleniyor bu haberde demiştim. Eğer öyle yapılacaksa da bu durumda ikisi, yani sınavla beraber seçim olamayacağı için yani işte YKS ertelenir demiştim. Tamam. Ama bu habere göreydi bu. Peki ne oldu sonra? Bakın şöyle oldu. Arkadaşlar 10 Mart itibariyle bir açıklama geldi ve seçim 18 Haziran'da yapılmayacak dendi. Peki gel aşağıya. Bakın bu açıklamaya gerekçe ne sunulmuş? ÖSYM açıklamasına döneceğim. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması 18 Haziran üniversite sınav takvimiyle çakışan tarih. Tamam, bizim söylediğimiz şey. Bakın tersten bakıyorlar. Diyorlar ki hani sınav o dönemde yapılacak, çakışmasın diye ben seçimi öne aldım diyor. Peki tamam, eyvallah. Bu tarih yurt içinde ve yurt dışında yüz binlerce vatandaş hac farizası. Bakın arkadaşlar işte gerçek gerekçe bu. Benim gördüğüm gerçek gerekçe bu. İkinci gerçek gerekçe de burada bakın. İlk ve orta dereceli okullar tatile girme. Ne oluyormuş? Milyonlarca vatandaş tatile gidiyor muymuş? Gidiyormuş. Yani bakış açısı şu. Haziran'da Ramazan itibariyle insanların bir kısmı gerek yurt içinde gerek yurt dışında, açıklamayı direkt aldım ben. Şey yapmadım hiç, yazım mazım kurallarına bakmadım. Onun için affınıza sığınıyorum. Hac farizası diyor 1 ve tatil diyor 2. Açıkçası ben savunurken tatil gibi bir gerekçe, işte insanların tatile gitmemesi, işte yerlerini değiştirmemesi gibi bir durum olabilir. Bundan dolayı hani seçimi 18 Haziran'da belki yapmak istemeyebilirler gibi bir şey, arada bir şey söylemiştim. Benim kaçırdığım, açıkçası öz eleştiri yapıyorum kendi adıma. Benim kaçırdığım şey hac arkadaşlar. Ben haccı düşünemedim. Yani şöyle düşünemedim. Ben hani bayrama geliyordu zaten. O bayram zamanına denk geliyordu sınav işte falan filan derken oradaki haccı kaçırdık. Fakat seçimle ilgilenenler kaçırdılar mı? Kaçırmadılar. Arkadaşlar esas gerekçe bu. İnsanlar hacca gider oy kullanamaz, tatile gider oy kullanmazlar görüşüyle Haziran'daki seçimi geriye çektiler Mayıs'a. Mayıs'a seçim çekilince de diğer bir gerekçe oluşsun diye de buna üniversite sınavında doğru tarihinde, yani gerçek tarihinde, yani tahmin ettiğimiz gerçek tarihinde, daha doğrusu şöyle benim tahmin ettiğim değil de genel olarak ikinci haftası itibariyle, üçüncü haftası itibariyle yapılan tarihte yapılmasına karar verdiler. Ne oldu? Yakın dönemde hemen yeni bir açıklama geldi. Liselere geçiş sınavında da hani Haziran başı gibi düşünürdük onu da. Onun da o zaman da yapılmasına karar verilmiş. Şimdi sana soruyorum kıymetli arkadaşım. Gerçekten Bu gerekçelerle mi şey oldu? Hani sınav ötelendi. Ha, bu arada ÖSYM'nin açıklamasını da vereyim. Bakın dedim ya, benim açıklamam benzeri 17-18 Haziran 2023'te diyor yapılacak. 11 il ve işte bu afet bölgesi ilgilenen, işte ikamet eden vatandaşlarımız falan filan sınav ve başvuru ücretleri alınmayacak diyor. Yaptığı saat bakın 11:15. Yani arada hemen açıklama yaptılar. Bir istişare kuruldu. Dediler ki buna göre yapalım. Hani yetişebilir misiniz, yetişemez misiniz? Peki burada ne dikkate alınmadı? Benim gördüğüm öğrenci psikolojisi dikkate alınmadı. Tahminen kaç öğrenci etkilendi bundan? Hani o bölge itibariyle yaklaşık 600 bin arkadaşlar. 600 bin öğrenci gerçekten çok etkilendi. Durum budur. Yani sınava hani girecek olan ben değilim. Ben bilmiyorum yani zamanında Haziran'da mı yapılsın, Mayıs'ta mı yapılsın. Ama ben oradaki insanlarla empati yaptığımda şunu görüyorum. Yani görünen o ki arkadaşlar, sınav biraz ertelenseydi, en azından 1-2 haftalık bir erteleme söz konusu olsaydı oradaki öğrencilerimizin belki o hani şu bir aylık kaybı telafi edilebilirdi diye düşünüyorum. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Açıkçası ben bunu da merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yaz. Yani benim kendi adıma öz eleştiri yapacağım şeyi haccı düşünemedim. Bir de açıkçası öğrencilerin psikolojisini düşüneceklerini düşündüm. Fakat olmadı. Bana kalsaydı ben ertelerdim ama iş bana kalmadı. Ha, bu arada beni eleştiren arkadaşlar da var yorumlarda. Onlara da saygı duyuyorum ama tekrar ediyorum. Bunun kararını verecek kişi ben değilim. Ben kamuoyu oluşturmaya çalışıyorum öğrencilerimle. Fikir oluşturmaya çalışıyorum. Yani onların fikirlerini önemsiyorum. Onların sesini duyurmaya çalışıyorum. Durumum bu. Bundan ötesi yok. Hepimiz için hayırlı olsun. Ha, bu arada bundan sonra tarih değişir mi diye de çok çok soru geliyor. Ha, o da aklıma gelmişken söyleyeyim. Arkadaşlar çok enteresan bir şey olmadığı sürece bence artık sınav tarihiyle ilgili bir oynama yapılmayacaktır. Neden? Çünkü zaten işte TYT, AYT tarihler belli. İşte liselere geçişi de belirlediler. Bununla ilgili süreci de yetiştirebileceklerini düşünüyorlar. Bundan dolayı bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ha, çok enteresan bir şey olur. Allah göstermesin bir afet olur. Toplumsal bir durum olur. Ondan mütevellit değişebilir. Karar merci ben değilim. Ama benim kanaatim budur. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir kolayı var da kalın. Desteğiniz bizim için çok önemli. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere arkadaşım.